Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, 27 Ekim 2 Kasım sevgili Oğlak Burcu'm, yükseleni, Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamanla yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili oğlaklar. Şu kart gelmek istedi, alacağım. Direkt döndü çünkü. Bakalım bu haftanın genel enerjisi senin için ne verecek? Wow, güneş, şifa olsun inşallah. Bu arada arkadaşlar yorumları sola kaydırdığınızda hype tuşu çıkıyor. Hype tuşu bizim yaptığımız bakımı puanlamanız demek. Ücretsiz, beğeni atmak gibi ücretsiz bir eylem. Oradan puan gönderirseniz minnettar oluruz. Çünkü emeğimizin karşılığı aslında. Çünkü ne kadar puan gelirse o kadar insanların önüne çıkıyor videolarımız. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm, genel enerjine baktığımda kendiliğinden ters dönen düşen kart bana diyor ki bazı konularda eğitim alabilirsin, sertifika alabilirsin, okula başlayabilirsin, yeniden deneyebilirsin. Eğer diyor bunu isteyerek yaparsan başaracaksın. Uzun vadeli planlar yapabilirsin dedi. Çünkü geçmişteki seçimlerin seni yanlışa götürmüş. Ama önümüzdeki süreçteki seçimlerin seni yanlışa değil başarıya götürecek diyor. Özellikle tam anlamıyla güvendiğin bir karakterden de sağlam bir destek alacaksın. Ve bu da senin önünü açacak dedi. Çok güzel bir başarı, çok güzel bir aydınlanma ve bir mutluluk yaşayacaksın. Minnettar olacaksın diyor arkadaşım. Kalbinde böyle kaygılar var. Kaygılardan kaynaklı en kötüsünü bekliyorsun ama hayır diyor, en kötüsünü bekleme. Sana engel olan korkulardan, kaygılardan ve insanlardan, özellikle sana engel olan her şeyden arınacaksın. Ve çok güzel başlangıçlara doğru gidiyorsun diyor arkadaşım. Zorlu süreçlerin artık sonuna geldin. Artık senin için aydınlanma zamanı. Hatta depresyon gibi bir hastalık yaşıyor da olabilirsin. Bundan da şifalanacak, bundan da kurtulacaksın diyor. Ve devam ettiğimde ilişkiyle alakalı kalbi sevgiyle dolu bir kişiden gelecek bir mesajının olduğunu söylüyor. Güzel bir mesaj, açık kalpli, Romantik, çok güzel bir mesaj. Bu mesajın ardı bir buluşmaya getirecek. Bir aşka hazır mısın diyor arkadaşım. Çünkü aşkla alakalı da hareketlenme olacak olarak veriyor. Evet, peki klasik tarot bize ne verecek bakalım. <clears throat> Ay kartı, asılmış adam, değnek kralı, tılsım ikilisi, İmparator ve yıldız. Evet, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, son iki zamandır böyle aklın ikiye bölünmüş. Olacak mı, olmayacak mı, gelecek mi, gelmeyecek mi? Ya da arayacak mı, aramayacak mı? Belki 2 gündür, belki 2 haftadır, belki de ikili bir tarihten beri böyle birazcık savrulmalar yaşıyorsun. Her ne kadar kalpte ikilem olsa da bu konuyla alakalı aslında beklentilerin var diyor. Hani gelecek mi, gelmeyecek mi diyorsun ama kalbin geleceğine de inanıyor. Çünkü bir beklenti içerisindesin. Sadece beklerken ikinci ihtimali, yani olumsuz ihtimali çok daha fazla düşünüyorsun. Ancak beklentine istinaden tam tersi. Yıldızın parlayacak, dileğin gerçek olacak diyor arkadaşım. Beklentin her neyse o beklentinle alakalı bir mutluluk yaşayacaksın olarak veriyor. Evet, devam edelim. Savaş arabası, kılıç onlusu, ikinci kere güneş. Genel enerjilerde de güneşi vermişti oğlaklar. Değnek kraliçesi, değnek beşlisi ve tılsım altılısı. Evet, buraya baktığımda kendince olanı olduğu gibi kabul etmişsin. Belki de pes etmek üzeresin. Artık hayatına istinaden belki de bir şeylerin düzelmeyeceğini düşünüyorsun. Ama burada diyor ki güneş kartı net bir mutluluk. Ama net, üstü kapalı değil, uzun vadeli değil. Gelecek olan haberin var ama bu net bir haber. Ve hayatın iplerini eline verecek diyor arkadaşım. Gücünü hissedeceksin, güçlü olduğunu hissedeceksin. Ve etrafında rakiplerin var ya da seni rakip gibi gören insanlar var. Bu insanlar da birazcık kıskançlık enerjisi olacak. Ama sen kendi gücünü elde edeceksin olarak veriyor. Devam edelim. Kılıç ası, kılıç dokuzlusu, Kupa beşlisi, Kılıç Kralı, Kupa Kralı ve Başrahibe. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. An enerjisinde bir iletişim var diyor arkadaşım. Sessiz olan bir kişi var burada. Sessiz şu an. İletişimsiz, konuşmuyor. Emin olmadan da adım atmıyor. Kendinden, duygularından emin olmadan da adım atmıyor. Ve diyor ki burada emin olmayan bu kişi üstü kapalı bir şekilde senin biraz nabzını yoklayacak muhtemelen. Duygularını dile getirmeyecek ama belki hal hatır soracak. İşte emin olmadığı için açamıyor. Sen burada o sana ulaştığında biraz açık kapı bırakarak konuşursan ya da gelmesini beklediğini ya da duygusal olarak hala bir şeyler hissettiğini hissettirirsen karşı taraf direkt duygusal konuşmaya geçecek diyor. Çünkü karşındaki kişi üzgün ve özlemiş olarak karşına çıkacak olarak veriyor arkadaşım. Peki iki tane kart alacağım arkadaşlar. Biri sizin için, biri aklınızdaki kişi için. Bakalım sizin enerjiniz ve aklınızdaki kişinin ruhsal durumu için bize ne verecek? Senin için diyor ki önemli ayrıntılar ve detaylara çok takılıyorsun. Detaylarda çok boğuluyorsun. Toprak grubu bir karaktersin. Dişil enerjin biraz fazla ve birazcık da değişken bir ruh haline dahilsin. Ayrıca çok detaycısın diyor. Çok fazla inceleyip sık dokuyor olabilirsin. Aklındaki kişiye baktığımda aklındaki kişi ateş grubuna ait olabilir. Eril enerjisi çok baskın dedi. Askıda kalan mevzular var diyor. Konuşulması gereken, askıda kalmış olan, çözümlenmemiş mevzular var ve bunların çözülmesini istiyor olarak verdi arkadaşım. Peki genel enerjiler bize ne verecek bakalım. Çakra, alyans, ruh eşi, sonbahar, doğurganlık ve özgünlük. Evet arkadaşlar. Şimdi burası diyor ki bakın çakraların biraz dengesiz. Fiziksel ve duygusal olarak blokajların var. Bunları şifalandır, kendinle ilgilen. Ancak ilişkiyle alakalı sonbahar döneminde her şey bir araya geliyor artık diyor. Aranızdaki gerçek bir aşk, bir ruh eşi bağlantısı veriyor arkadaşım. Ve bu kişiden sana gelecek bir adım var diyor. Nişanlanabilirsin. Uzun ömürlü bir adım olabilir. Uzun ömürlü bir ilişki, ciddiyete atılacak ilk adım olabilir.
Bu seni biraz şaşırtabilir ama karşındaki kişi gayet ciddi olacak. Çünkü artık hayatın yeni bir dönemine geçeceksin. Yepyeni bir dönem senin için başlıyor diyor. Ve aslında bu senin için özgürlüğün de ilk adımı olacak. Çünkü duygularını tam manasıyla yaşayabileceğin özgürlüğün ilk adımını atmış olacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki, perilerin mesaj kartı sana ne mesaj verecek bakalım. Stres diyor, stres yapmayın çünkü her şey kalıcı değildir. Daha az beklenti, daha fazla mutluluk ve daha fazla özgürlük demektir diyor arkadaşlar. Stresten uzak durun dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.